Bugün 4 Mayıs 2020 Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'ndaki Ay sabah 5.25'te Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'le yaptığı üçgen görünümün ardından boşluğa girecek. Güne iyimser ve güvenli enerjilerle başlayabiliriz. Bizi duygusal olarak destekleyecek kişilerden ve otorite figürlerinden de güç alabiliriz. Gün genelinde etkili olacak Venüs ve Neptün arasındaki dik açı gerek ilişkiler gerekse maddi alanlarda idealist beklentilere neden olabilir. Duygusal ve romantik enerjileri sanat ve yaratıcı alanlara yönlendirebiliriz. Ay 10.09'da Terazi burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde denge ve uyum gösterme potansiyelimiz de güçlenebilir. Öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Satürn'e üçgen görünüm yapacak. Özel ilişkiler ve işbirliklerinde uzun vadeli sağlam adımlar atmak isteyebilir ve uygun fırsatlarla karşılaşabiliriz. Özgüvenli ve iyimser yaklaşımlar çevremizdeki kişiler tarafından da desteklenebilir. Karşı cinsle ilişkilerde mantık ve duygular arasında dengeli bir tutum izlenebilir.